Selamlar saygıdeğer lejyonerler. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Enclave ile oynamaya karar verdim. Belki şu küçük bonusları almak için araştırabiliriz. Ama onun da acelesi yok şu an. Training teknolojisi açalım bir tane. Bir doktrin teknolojisi araştıralım. İki tane de endüstriyel alacağım. Düz piyade birliğimiz var. Bir de Power Armor birliğimiz var. Hiçbir şey train edemiyoruz. Robot üretiriz belki. Bir şimdilik silah üretimi yapalım. Böyle bir de zırh üretimi. Cepte dursun bunlar. Hızı da beş alıp başlatıyorum. Ha, diyor ki gunship verebilirim sana. Manpower'ı verebilirim. Veya üç tane birlik verebilirim. Bir de deneyimli hani veteran birlik. Yani birlikler sanki daha çok işimize yarar. beş birliğimiz var çünkü. Tamam, bu yeni birlikleri de atayalım. Ha, bir de Power Armor hepsi bayağı iyi. Tamam, ikinci odağımızı alacağım. Henüz bir claim almadık. Bu nedir? Old Soldiers Never Die. Ne diyor? Tamam, bir tane event alacağız. They came for him, they'll come for the rest event'e gelecek. Ve birkaç tane de X bir Power Armor eklenecek envanterimize. Sağdakini seçelim. bin manpower verecek. elli de politik güç. Tamam, şimdi dediğim event geldi. Aktivitelerimizi yeni Kaliforniya Cumhuriyeti'nden saklamamız gerek artık. Çünkü daha önce bir savaş olmuş sanırım. Bu Navarro'dan geri çekilmişler Sierra'ya doğru. Burada da son artık dayanma noktamız var. Burayı da kaybedersek Enclave yok olacak. O yüzden saklanmamız daha önemli şu an. Şimdi bu entelektüel partinin veya elit partinin başında kim var göstermiyor. Entelektüellere verelim biraz. En azından güçler ayrılı olsun. Tamam, bir de Sierra Enclave eventini aldık. Command Power alalım biraz. Tamam, devam edelim. Aktivitelerimizi saklayalım. yirmi politik güç karşılığında. Şimdi diyor ki ya gunship'leri bulacağız, geri toplayacağız ya da diyor eski Enclave Expedition'larını yavaş yavaş geri çağırmaya başlayacağız. Tamam, öyle yapalım. İyice artıyor birlik sayımız. Military Heritage teknolojisini de alacakmışız. Ne, ne işe yarıyordu? Özel bir teknoloji sanırım. Vallahi bulamadım. Neyse, bakarız şimdi ne işe yarıyormuş. Ne diyor? Infantry teknolojide sağ yukarıdaki Military Heritage teknolojisine erişimimizi sağlıyor bunlara. Tamam, güzel. Eski müttefiklerimizle de iletişime geçecekmişiz. Onu da yapalım. Bir de bir endüstriyel araştırma yapalım. Buradan ilerleyelim fabrikalar için. iki yüz manpower alacağız ve bir research slot alacağız veya iki yüz manpower artı yüzde iki research speed alacağız. Yani research slot sanki daha mantıklı. Kaliforniya'nın şüphesini de yirmi düşürecek bu. Tamam, bir de şimdi seçim eventine gideceğiz. Bu seçimden sonra da tekrar birlik eğitebilmeye başlayacağız. Şu an bir kaos durumu olduğu için şu Complete Chaos trait'inden dolayı birlik eğitemiyoruz veya editleyemiyoruz da. Bir de advisor alalım bir tane ya. Doğru düzgün bir advisor olsaydı. Tamam, acele etmeyelim, ona birazdan karar veririz. Evet. Franklin Anderson geçecek başa veya Douglas Granite. Soldaki puristmiş, yani saf kalmamızı destekleyen bir başkan. Sağdaki ise reformcu. Eğer Enclave oynuyorsak purist gitmemiz çok daha mantıklı ya. Our President odağına doğru da devam edeceğiz. Buradan sonra odak ağacımız genişleyecek. Training de yaptırabiliyoruz.
Birkaç tane piyade üretebiliriz ya. Gerçi manpower'ımız yok. Çok bence o işe girmeyelim şimdi. Tamam, nasıl bir bonus alalım başkana? Stability alabiliriz. Research speed alabiliriz. Stability'deki bonuslarımız ne durumda? Veya Division Recovery Rate alacağız. Bu da birliklerin ne kadar hızlı toplandığını etkiliyor. Aslında iyi de olabilir. Kompleks birliklerimiz var çünkü. Yani bilemedim ya. Stability yükseltiriz. Division Recovery Rate alalım. Bir de Kaliforniya Cumhuriyeti'ne karşı bir Annex War Goal alacağız. Tabii ki o savaşı açmayacağız şimdi. Askere alınabilir popülasyonu yüzde beş arttırabilirim veya tüketilen supply'ı yüzde yirmi azaltabilirim. Sanki supply'ı azaltmak daha mantıklı şu an ya. Ama manpower'a da çok ihtiyacımız olacak. Manpower'ı seçeyim. Üretim hallederiz, dert değil o. Tamam, bir de Purity'yi açalım. Biraz manpower'ımızı düşürecek ama çok dert değil. Araştırmadan o piyade araştırmalarını yapalım. Military Heritage. Bir de araştırma hızı açalım biraz. Warrior Training'i bitirdik. Bir de şu patrol armorları açacağım. İhtiyacımız olabilir belki. iki yüz politik güç veya iki yüz command power alacağız. Politik gücü seçeceğim tabii ki. Hatta bu Sergeant Dornan'ı advisor olarak alalım. Tamam. Odak ağacımız tamamen açıldı artık. Şimdi ilk önce şu Enclave Radyo'yu açacağım. Ondan sonra da New Reno'ya savaş açacağız. Bu Battle Cap'leri dolarla değiştirmemizi istiyor. Tamam, başka çaremiz yok zaten, değiştireceğiz. Hatta bir de savaş planı hazırlayalım. Tamam, radyomuzu yaptık. Politik güç sağlıyor, bir de decryption özelliği sağlıyor. Birkaç ekstra birlikte çağırabiliyormuşuz aslında ama. İlk önce şu New Reno'yu bir alalım. Bir disloyalty olmuş, yani ihanet olayı olmuş. Bununla beraber iki yüz elli manpower kaybedeceğiz. Ama partimizin popülaritesini arttıracağız. Ve yeni bir araştırma yapalım. Doğru düzgün açabileceğimiz de bir şey yok aslında. Makinalı tüfekleri açabiliriz ya. Tamam, New Reno'ya savaş sebebi odağımızı bitirdik. Bir de bu Reorganize the Troops odağını alacağım. Manpower'ımızı biraz daha arttırır bu. New Reno'ya da savaş açalım. Ha, savaştayken yapamıyormuşuz odağı. Tamam, ortadakini seçelim. Manpower kazanmaya başlayalım. Bu odakla beraber Enclave kalıntılarını tek tek geri çağırmaya başlayacağız. Bu da bize manpower olarak geri dönecek. Bayağı güçlüymüş ya birliklerimiz. Tamam, New Reno'nun işi bitti. Bütün topraklarını alacağım direkt. Soldakini seçersek bunların fabrikalarını relocate edebiliyormuşuz Sierra Army Depot'ta. Yani bütün topraklarda bunu yapmamız mümkün olmayabilir ama decision olarak gelecekmiş. Sanırım isteğimize bağlı olacak. Tamam, Dismantle Factories'i seçelim. İstersek dismantle'larız. Otoriteyi geri kazanacakmışız on bin dolar karşılığında. Bir de bu New Reno'daki Van Graff'la ilgilenmemiz gerekiyor. Tamam, üsttekini seçelim. Biraz manpower kaybedeceğiz ama sıkıntı yok. Araştırma olarak ne yapabiliriz? Recon takımlarını araştıralım. Endüstriyel bir şey yok araştırabileceğimiz. Bir de Decryption odağını araştıracağım.
Daha az bilgi sızsın dışarı. Bir de aktivitelerimizi yine saklayalım. Şimdi ilk önce bu Contact with the Veterans'ı yapacağım. Birkaç tane askeri birlik alacağız. Sonra da Last Americans'ı yapacağım. Kalıntıları geri çağırmaya başlayalım. Manpower gelsin. Birkaç birlik daha aldık. Vault City'ye de savaş sebebi atabiliyormuşuz. Ultimatom göndersek core'layabiliyoruz da. Hadi atalım bir ultimatom. İlk önce Last Americans'ı mı yapsak? Henüz bir mutantla savaşmayacağız. Mutantlarla savaşırken yaparız onu. Mutantlara karşı bonus veriyor Last Americans. Tamam, Vault City'yi alalım. Occupation politikasını şimdi Enclave'le burayı core'layamıyoruz, o sıkıntı. Westland ilk önce biraz Resistance'ı bastırmaya başlayalım. Ondan sonra ilgileniriz ya kalanlarıyla. Tamam, odak da alabiliyoruz. Özel kuvvetleri güçlendirelim. Neredeyse bütün kuvvetlerimiz özel kuvvet sayılıyor zaten. Piyadeleri de biraz güçlendirelim. Yeterli şimdilik. Askerleri de Vault City sınırına göndereceğim. Ha, savaş açmadan direkt toprağımıza kattık orayı. Tamam, support teknolojiye doğru ilerleyelim. Manpower alalım biraz. Kalıntıları çağıralım yine. Tamam, birkaç teknoloji daha araştırabiliyoruz. Bakım birliklerini açalım. Bir de lojistik birliklerini. Konvoy ekipmanını da araştıralım. Doktrinini açalım. Endüstriden bir şey alabiliyor muyuz ya? Tamam, popülasyon alabiliyoruz. Tamam, popülasyon alalım. Birkaç da fabrikamız var boşta. Üç tanesini Power Armor'a vereceğim. İki tanesini silahlara. Teknoloji avı için birkaç tane birlik gönder diyor. Hadi gönderelim. Biraz da para veriyoruz. Bakalım sonucunda ne alacağız. Stability yine düştü. Stability yine düştü. Bitiremedik onu. Ben Last American'ı yapalım ya. Bu piyade birliğini Last American Army ile değiştireyim. Sonra da bunların hepsini ve aynı generalde kalsınlar, değiştirmeyeceğim. Ama generallere birkaç bonus verebilirim. Mesela Heavy Special Force'ları güçlendirelim biraz. Breakthrough'u da arttıralım. Attrition'ları da biraz düşürelim, yeterli olur. Bu generale de Heavy Special Force yeteneği vereceğim. Bir de Survivalist verelim. Tamam, şimdilik yeterli olur. Elektronik araştırmalarını yapalım. Birkaç tane kazı ekibi göndereceğim. Yararlı bir teknoloji bulma ihtimalleri varmış. Parti popülaritesini de biraz arttıralım. Vault City'yi sanki core yapmıştık ya. Tamam, ben bunların ikisine de Dismantle Industry vereceğim. Etrafı core'layamamamız biraz sıkıntı ama herhalde çözülür. Tamam, Last Americans'ı da bitirdik. Buradan biraz manpower alacağız. Bu Last Americans'tan devam edebiliriz ya. Bayağı güzel şeyler veriyor aslında. Stability düşmeden şu Reorganize the Troops'u da yapalım. Kültürel Advisor'lardan Politik Power Gain'i alabiliriz ya. Biraz Consumer Good alıyor ama o kadar fazla değil. Sıkıntı yaratmaz. Tamam, endüstriyel araştırmalardan gidelim yine, devam edelim. Yapabileceğimiz bir şey varsa. Robot da alabiliriz birkaç tane. Bir robot araştırması yapalım biraz. Tamam, bu odağı bitirdik. Şimdi bu Last American'lardan devam edeceğim. Modok ve Slax'ı da alsak aslında güzel olur. Aktivitelerimizi saklamayı unuttum. Adamlar burada olduğumuzu fark etti. Biraz politik güç vereceğiz, yapacak bir şey yok. Yanlış ihbarmış gibi göstereceğiz böyle.
Şuradaki fabrikaları da dismantle'lamaya başlayalım. Fabrikaları topladıktan sonra biraz da robot üretirim. Birkaç tane elektronik araştırması yapalım. Bu neymiş? Kaliforniya'nın şüphesi biraz artacak ama war support alacağız. Tamam, elektroniklere devam edelim biz. Tamam, güzel. Birkaç tane robot üretebilirim. Sonra başka ne üretelim? Support ekipmanı üretelim biraz. Bir tane uçağı vereceğim. Transport uçağı için. Bir tane de anti-tank rifle yapalım. Yeterli olur şimdilik. Başka bir şeye gerek yok. Birkaç fabrika zırhı vereyim. Bir fabrikaya da piyade tüfeğine verelim. Baya güzel bonuslar veren bir odak var burada. Production cost'u düşürüyor. Mobilizasyon speed arttırıyor. Daha hızlı manpower topluyoruz. Organizasyonumuzu arttırıyor. Askere alınabilecek insan miktarını arttırıyor. Stability arttırıyor. Ve askerlerin toparlanma hızını arttırıyor. Baya güzel, baya güçlü. Biraz daha manpower çağıralım. Bir de bir tane daha birlik deploylayalım. Son bir tane daha deploylayacağım. üç tane olsun toplam. Bakalım ondan sonra başka bir şey açılacak mı ya? Bir scavenge takımı daha göndereceğiz. Son seferde bir şey bulamadılar. Birliklerimizi de Sierra'ya geri çekelim. Dismantle'layacak bir endüstri kalmadı. Normal askeri birliklere çevireceğim veya exploit resources yapalım. Milislerin suppression ne kadar? sekiz. Normal birliklerimizin ne kadar? sekiz. Milis atayalım. Yani boşu boşuna gerek yok. Hatta robotlarınki iyiyse robot da atayabiliriz. Robotların daha iyiymiş hatta. Robot atayalım ya. Yalnız robota biraz teknoloji vereceğiz. Bir de yeni plazma tüfekleri açıldı. Onları koyalım. Bir fabrikada robotları atacağım ekstradan. Love Make the Man odağını yapalım. Ne verecek bu bize? Bakalım. Long March araştırmasını da yapacağım. Makinalı tüfekten nereye gidebiliriz ya? Bu iBot'u araştırabiliriz. Suppression'a da yardımcı oluyor. Bir de araç araştırması yapalım. Birlikler niye zıpırt yer değiştiriyor ya? Şöyle sınıra koyalım da sabit dursunlar. Stability arttırdık. Biraz da politik güç aldık. Güzel. Modok'a karşı savaş sebebi alabiliyoruz. Alalım. Temizleyelim Modok'u. Şüphesini bastıralım Kaliforniya'nın yine. Kaliforniya'ya saldırsak mı diyeceğim de şu an hala öyle bir gücümüz yok. Ha, Scavenge sırasında güzel birkaç şey bulmuşuz. Şimdi bir iki tane advisor alalım hazır politik gücümüz varken. Buralar çöl mü sayılıyor? Evet. Aslında Division Attack da alabiliriz ya. Tamam, bir de X P gain alalım ve Ground Support alalım. Kültürel advisor var mı alabileceğimiz? Çok adam akıllı bir şey yok. Şimdilik almasak da olur. Tamam, onlara savaş açabiliyoruz. O sırada da Last American odağından da devam edelim. Ve Modok'lara savaş açalım. Ha, bunlar da yardıma geldi. İkisini birden harcarız, bir şey değil. Biz şu transport uçaklarını deploylayamayacağım. Bir tane varmış ya. Alsın onu da atmayalım. Tamam, Modok'un işi bitti. Bir dakika ya. Buraya böyle Lawless Wasteland yapsak ne oluyor? Neyse, diğerinde deneriz bakalım ne oluyormuş, merak ettim. Ya kendimizi alalım, başka bir yere mi yapsak böyle? Çok bilemedim de.
E buradan fabrikaları alabiliyor muyuz? Böyle olunca. Böyle yaparsak sanırım burası puppet'ımız gibi bir şey oluyor. Kendimize alalım. Daha iyi olur. Tamam, şimdi bu ikisine de Dismantle Industry yapacağım. Başlayalım sökmeye. Vipers'ların olduğu sınıra göndereyim askerleri. Başka yapabileceğimiz ne var? Ha, doktrinlerimiz bitmiş. Ordunun breakthrough'sunu arttırabiliriz veya support unitleri güçlendirebiliriz. Supportları güçlendirelim. Tamam, endüstri araştırması da yapabiliriz bence artık. Yeni birkaç teknoloji açtık. De yine de araştıramıyoruz on yıl önünde olduğumuz için. Tamam, devam edeceğim bu odaklara. Güzel stability aldık. Savaş desteği aldık. Aşağı doğru ilerleyebiliriz artık bence. İki fabrika robotlara vereceğim. Bir tane de zırha verelim. Bu Dismantle Industry'yi de normal isyan bastırmayla değiştirelim bunları. Buradaki havalimanını da bir tık güçlendireceğim. Tamam, endüstriden birkaç araştırma yapalım. Kaynak çıkarımı araştırmalarını yapalım. Biraz daha scavenge takımı gönderelim. Tamam, Long March'ı bitirdik. Sonuncusunu da açacağım bunu. Soft hatamız iyice artsın. Tamam. Kill the Mutants'ı da yaptık. Buradan da aşağı doğru gideceğim. İlaç şirketi de alabiliriz birkaç tane. Enerji silahları için alalım. Tamam, birkaç tane de su fabrikası üreteceğim. Suda eksik yaşamayalım. Bu organizasyon odağından devam edeceğim. Sağ alttaki odağı seçtiğimizde robotların garnizon için kullanılma efektifliği artıyor. Ondan önce ama şunu yapalım. Political Infight'ı kaldıralım. Bu stability bonusu da veriyor bize. Bir de metal araştırması yapalım bir tane. Ha, güzel, özel birkaç araştırmamız var. Aylık popülasyon artışı verelim bir tane. Bir de şimdilik şu support ekipman ve anti-tank fabrikasını kaldıracağım. Bir tane transporta, bir tane de silah vereceğim. Diğer boştaki araştırma slotundan da yine popülasyonu alalım. Önce şu Jackals'a saldırabiliriz aslında ya. Tamam, opposition'ı kaldırdık. Dediğim gibi garnizon odağından devam edeceğim. Onu yapalım, ondan sonra da yeni savaşa girelim. Aslında bol bol politik power'ımız da var. Bu division'lara madalya verelim birkaç tane. Experience Soldier Loss'u düşürelim. Doktrinle bitirdik. Oradan devam edeceğim aşağı doğru. Bir tane birliği ayıracağım buradan. Onu Sierra Army Depot'a göndereceğim. Ne olur ne olmaz diye. Sierra deposu başkentimiz çünkü. Bu ne? Burası niye kendi kendine pörtledi ya? Neyse. Enclave özel bir mekanik sanırım. Dert etmeye gerek yok. Fabrikaları almıştık zaten. Özel odaklardan devam edelim. Tamam. Robotların odağını alalım. Sonra soldaki odağı da alabiliriz. Politik güç veriyor da. Ondan sonra da bu etraftaki diğer küçük devletlere saldıralım. Tamam. Radyo odağını yapalım. Ondan sonra saldıralım. Aynen. Garnizon için gerekli robot miktarı azaldı. Baştaki piyade araştırmasını yapacağım. Bir de bu araştırma yapalım. Repair speed'i arttırıyor. İşimize yarayabilir. Diğer endüstri araştırmasını da yapalım. Tamam. Odağımız bitti. Savaş açabiliriz artık. Tamam. Savaş odağını bitirdik. Biz savaşı yaparken bu ortadaki Walled City odağından da devam edelim. Birkaç seçim yapmamız gerekecek. Savaşı açalım. Hepsini alalım yine. Orayı da Dismantle Industry yapacağım yine. Fabrikalarını alalım. Sonra ne yapıyorsa yapsınlar. Tamam. Vipers'a da savaş açalım. Odakla beraber Homecoming diye bir event geldi. Ya bin tane tabanca verecek ya da beş yüz tane koruma robotu. Robotları alalım. Daha çok işimize yarıyor şu an. Bir de Purify Walled City yapalım ya. Ve Walled City'de core da elde edebiliriz. Core'umuz değil değil mi şu an buralar? Tam core'layabiliriz ya orayı.
Bunların da bütün toprağını alalım. Tamam, Vault City'yi de core'layalım. Şimdi Yakuza'ya saldıracağım. Hemen hızlı bir savaş planı çizelim. Araştırma bitirmişiz. Ne alabiliriz? Yani popülasyon araştırması alalım. Bir de repair. Yeni aldığımız yerin de dismantle endüstri olarak değiştireceğim. Bunların da çökelim her şeyine. Bir fabrikayı da transporta vereyim. Orada eksimiz var biraz. Ve Yakuza'ya saldıralım. Tamam, Yakuza'nın da bütün topraklarını alıyorum. Onu da dismantle'layalım. Command power veren bir advisor var mı? Galiba yok. Doktrinlerden devam edelim biz. Güzel bir elektronik araştırması var, onu da alacağım. Aktivitelerimizi saklamaya devam edelim. Hatta biraz rüşvet verelim Yeni Kaliforniya'daki görevlilere. Tamam, güzel. Orayı core'ladık. Şimdi bu Wasteland'e ya kaynak ekleyeceğim ya da fabrika. Kaynak sanki daha mantıklı olur gibi. yedi tane falan ekliyor kaynağı. Çok kaliteli bir şey yok. Tamam, fabrika ekleyelim. Şu Sierra deposuna da birkaç tane outpost yapacağım. Bir tane de bunker yapalım. Çok güzel. otuza yakın fabrika var. Silahlara verdiğim fabrikayı arttıracağım. Çok arttırmayalım ama kaynak sıkıntıya giriyor bu sefer de. Robotları fullleyelim ya. Çok bir şey istemiyor robotlar. Piyadelerden bir şey açabiliyor muyuz? Şu breakthrough'u arttıralım. Daha hızlı ilerlesin birliklerimiz saldırırken. Güzel. Bu fabrikaları da dismantle'lıyorum. Vault City odaklarından devam edelim. Bakalım ne verecek bize. Birkaç event gelecekmiş. Attrition'ımız düşüyor. Güzel. Elektrik üretimi de yapalım Vault City'de. Tamam. Endüstri araştırmalarını da açalım. Robot araştırmalarından da devam edeceğim. Veya etmeyelim. Mekaniklere çok ilerlemeyelim yani, yok. Askeri alınabilir popülasyonu düşürüyor. Yeterince gitmişiz bile. Ha, güzel. Birkaç tane spirit alabiliyoruz. Fokus bitirmemizi de istiyor bunun için ama. Şu sağ üstteki güzelmiş. Hem organizasyon düşmesini azaltıyor. Hem de intelligence alıyoruz. Tamam, şimdilik yeterli. Tamam, aşağıdaki odaklara doğru devam ediyorum. Bakalım sonunda ne alacağız. Hepsi on günlük zaten. Stability aldık biraz. iBot teknolojisi verdi. Zaten vardı. Tamam, şu Vault odaklarından devam edelim. Open the Vaults'a doğru gideceğim. Bir de bu ilk odak ne ekliyor? An Expedition to the Mariposa Base diyor. Mariposa Base neredeydi ya? Şu an haritada yok. Sanırım bunu yapınca oluşacak. Araştırmalar ne alemde? Çok bir şey yok gibi. Buralarda aslında fabrika yapabiliriz. Zaten isyan çıkmıyor. Tek sıkıntımız değerli metal. Etrafta kompozit metal yok hiç alabileceğimiz ya. Bir dakika, şöyle yapalım. Kompozit metal olan toprakları biraz altyapı yapalım. En azından ekstra birkaç tane gelsin. Tamam. Mariposa Base ile ilgili birkaç karar vermemizi istiyor. Mutantları ne yapalım diyor. Öldürebiliriz veya yakalayabiliriz. Yakalarsak köleleştirebiliyoruz. Yakalayalım. Ve son olarak Taşıyabildiğiniz her şeyi alın diyorum. Biraz war support kaybedeceğiz ama önemli değil. Tamam. Vault-Tec'e doğru ilerleyelim. Tamam. Askeri doktrini bitirdik. Purity'ye doğru ilerleyelim. Tamam. Vault-Tec'i de bitirdik. Open the Vaults'u yapacağım ilk önce. Sonra da yeni dizaynları araştıracağım. Robotların production cost'unu düşürüyor. Hatta ilk önce robot araştırmasını yapalım. Bir de bir istihbarat ajansı kuralım ya. Silahların soft atağını da güçlendirelim. Power armor'ları da biraz güçlendirelim. Stability'yi arttıralım. Tamam, şimdilik yeterli bu. Geçen save'de olduğu gibi bir savaş çıktı Sezar'ın içinde. Herkes birbirine girmiş. İşimize gelir bizim. Tamam, şimdi Open the Vaults yapacağız. Sonra da en soldaki odak ağacı açılacak. Robotlarla alakalı bir şey açtık. Sofistike robot teknolojisi diye de. Bu robotlar ne mesela? Sentry Bot. Suppression ne kadar bunun? sıfır nokta beş. Bunun ne kadar? sıfır nokta üç. Ortadakinin hiç yok. Tamam, Sentry Bot'u açabiliriz ya. Hafif makinalı tüfekleri de araştıralım. Onları kullanabiliriz. Bir de yeni medikal paketleri araştıralım. Şu Last American Army'ye birkaç tane support ekipmanı ekleyebilirim aslında. Mesela bir doktor takımı ekleyelim. Bir tane recon ekleyelim. Bir de Power Armor support ekleyelim. Şimdi support ekipmanı üretmemiz gerekecek. Tamam, support ekipmanı üretelim birkaç tane. İhtiyacımız var madem. Şu robotlardaki fabrikayı da kısabilirim. Fazla olmasına gerek yok. İki tane uçağı vereyim. İki tane de zırhlara verelim. İki tane de silahlara. Ajan alabiliyormuşuz bir tane. Şu herifi alalım. Takılsın şimdilik. Makinalı tüfeklerin soft atağını güçlendirelim. Birkaç tane de üretelim makinalı tüfek. Endüstri araştırması, construction hızını arttıralım. Tamam, Open the Vaults yaptık. Soldan devam edeceğim. Şimdi biraz asker üreteceğim ben. Çünkü Kaliforniya ile savaşa girmemiz gerek artık. Hatta ben askerleri Kaliforniya sınırına göndereyim. Robot teknolojilerini araştırmaya devam edelim. Odağımızı da bitirmişiz. Eksi stability aldık. Odaktan çok güzel oldu. Birliklerimizi güçlendirelim. Ondan sonra da Poison the Beer odağını alalım. Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti'ne eksi bonus verecek bu. Bunları dalmadan iyice bir güçlenmemiz gerekiyor. Doktrinlerden devam edelim. İyice güçlensin ordumuz. Endüstriden manpower araştırması da yapalım. Tamam, Poison the Beer'ı da yapacağım. Ha, bununla beraber savaş açıyoruz ama yok. Acele etmeyelim, tamam. Neler var başka yapabileceğimiz? Ha güzel, şuradan birkaç tane gunship alabiliriz. Sierra ordu deposu odağından gidelim. Şimdi bir proje gelmiş. Diyor ki bu Airbase'i onarabiliyormuşuz. Neredeki Airbase'i? Venom's Veil. Tamam, hadi onaralım. Devam edelim buradaki odaklara. Bizim volunteer gönderebildiğimiz bir odağımız vardı sanki ya. Yok muydu? Ne olduğunu söylemiyor. İki tane seçenek verdi. Excavate diyelim. Daha derine kazsınlar. Ha, bu iki odaktan birini seçecekti. Tamam. Bu odağı da yapalım. Üç tane özel teknoloji verecek bize. Medikal araştırmayı da yapalım. Birkaç tane de endüstriyel araştırma alalım. Warrior ekipmanı diye bir şey ekledi. Ne o? M on altı da ekledi bir tane. Yani ne olduğuna dair bir fikrim yok. Nereden neyi araştırdı bu? Ha, Warrior ekipmanı buymuş. Tamam. Balistik normal tüfekleri araştırdı. Birkaç tane de gunship alalım buradan devam edip. Endüstriyel araştırma alabiliyormuşuz. Alayım. Tamam. Yeni birliklerimiz de eğitildi. Bunlara bir general verelim. James Song'u vereceğim. Tamam. Birkaç tane daha birlik eğitelim. Şöyle on tane daha yapacağım. Bol bol birliğe ihtiyacımız var. Strike the Surface'tan gökyüzüne doğru gidelim. Gunship versin.
Tamam, bir de robotikleri araştıracağız. İki tane robot birliği atacakmış bize. İki tane de Gunship Division atadık. Ama Gunship'i hala üretemiyoruz. O biraz sıkıntı. Bunları galiba support olarak da ekleyebiliyormuşuz, evet. Ha, üretebiliyoruz, tamam. Bunları üretelim biraz. Robotlardakini kısacağım. Bayağı vereceğim buna. Hızlı hızlı bol bol üretelim. Bu teknoloji ağacında yok o uçak ama özel olarak eklendi üretime. Ya, sıkıntı yok, işimize gelir. İki tane de robot eklendi. Robotları da böyle aşağı gönderelim. Tabii bir sürü odak var yapmamız gereken. Bu ne sağlıyor? Enclave Sigma mı? Intelligence bonusları falan sağlıyor bu. Güzel olabilir orası da. Bu sağdaki askeri odaklardan devam edeceğim. İlk önce buradaki odakları bitireceğim ama ondan sonra da Kaliforniya'ya savaş açacağım. Ama bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Eğer video izlerken hoşunuza gittiyse bir beğeni atmayı ve videolarımın devamını takip etmek, bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.